Oğlum bu aşağı aşağı iniyor lan adamlar. Herhalde şeyin içinde.
Burada oğlum adam burada amına.
Bizim kestiğimiz yer var ya orada da.
Aa atıyor. Gördüm çocuğu.
Aa, üzerine çıkmaya çalıştı adam. Ok attı şeye. Queen'e. Çıkamadı ama.
Biri sağdan açıldı.
Geri girdi.
Birin, birini sağıma bakın, ben sola bakıyorum. Nasıl lan?
Lan bu nasıl at patlat bari.
Dur dur dur. Devam et devam et. O benimki zaten.
Oyna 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 oyna. Şu an oyna.
Sorry guys.
Şu bomba seninse alsana toplayalım.
Yok ben patlat.
Benim benim. Nasıl alayım? Alamam bunu.
E ile alabiliyorsun geri ya.
Telefonu
Şimdi sıra bizde kanka.
Bir dakika kanka. E, bence hiç kesmeyelim.
Yo yo.
Ölme sırası falan mı dedi acaba?
Bu dört. Bu arada kesilir ha bu.
Cool Cracker'la
Keseriz bunu bence de.
Smoke kim attı lan buraya?
Dikkatli. Ben attım. Yapabilmek için. Alabiliyor muyum bunu? Alıyormuşum. Oradan geçiyor sandım kanka. Boşluk ya şey Emre.
Kanka hiç bacağı macağı değil, dümdüz sıkın.
Suratına mı vuralım?
Aynen.
Ateş attı galiba.
Aynen.
Ay benim amı ya. Gözükmüyor ki. Anlamıyorum. Aa gözü düştü.
At at gözünü at. Bana sıkıyor.
Şu an safe'deyim.
Aa, nasıl yanıyorum lan?
Ben de yandım valla.
Allah Allah.
Yerde kalıyor efekt.
Yerde kalıyor, bende görünmüyor.
Oğlum bir yerden yiyorum ben. Bir yerden mi? Yok. Ne oldu? Yok tam bir şey yok.
Yerden mi yiyorsun?
Sakin ol ya.
Yok yok yok. Ben Emre atmış.
Hiç ayaklarını sıkmıyor.
Bana doğru bakıyor yine.
Anasının gözü. Hala yapıyor. Adamın kalkanını giyiyorum.
Sonradan büyüyor. Bir şey oluyor alevi ya. Başta yemiyorsun, sonradan patlıyor.
Son mermilerim. Onları da attıktan sonra şey. Aa, şu açık yerde. Yanıyor.
Yanacak tabi oğlum, nasıl dayansın amına. Lan adam gördüm herhalde şu tarafta. Dikkat edin ha. O tarafta adam gördüm galiba.
Evet adam var. Geliyor şuradan. Dikkat edin. Hatta onlara odaklanalım. Build patlarsa daha iyi olacak da.
Adamlara döndüm ben.
Patladı.
Patlattım ben. Evet evet.
Patladı. Emre patlattı herhalde değil mi?
Ben patlattım ben.
Evet evet ben false back attım.
Dur işte. Bomba geliyor.
Fulllenin şu an. Fulllenin.
Burada adam, adamlar önümde.
Yakın yakın yakın. Dikkat edin ama. O arkadan da yiyoruz. Arkadan da yiyoruz.
Arka arka yiyor.
Ben geri çıktım.
Bomba atacak.
Ben resetteyim.
Hı hı.
Göstermeyin.
Birini nakladım galiba, emin değilim.
Göstermeyin.
Nak var mı yok mu ya orada?
Yok.
Yok yok bak yok.
Kaçmış o zaman.
Başka takım geldi.
Başka takım var. Başka takım var evet.
Başka takım geldi.
Ev, eve oynayın abi. Eve oynayın. Evin içine oynayın. Beraber oynayın. Açılmayın.
Tamam yanınıza geldi.
Tamam onlar oynuyordu yerlerine.
Tamam açılmayın.
Herkes bir yere baksın.
Biri, biri yakın. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Bir candan.
Düştü düştü düştü.
Hele.
Buraya bir bakabiliriz. Bayağı düşenler var.
Bitir o şerefsiz.
Bitirdim düşeni.
Yavaş oynayın abi.
Tamam.
Sol bomba geliyor.
Tamam önemli değil. Birinde şey var, kaçak var.
Gö- gördüm adamı.
Bombam.
Burada.
Biri daha düştü.
Ama oynuyorum oraya artık. Bitti galiba.
Atladım. Hepsi bitti. Şunu vurun.
Sağ, tamam vurma vurma, ben vurdum onu.
Güzel.
Çok iyi.
Enti oynadık. Oynadık.
Bana loot var mı orada?
Şerefsiz kraliçeyi ne ara lootlamış lan?
Lootlarlar kanka.
Adam kraliçeyi almış.
Sizden beklediğim performanslar bu performanslar ya işte.
Yavşak reaktör almış.
İlla hard istiyorlar kanka böyle var ya, ben onlara hard gireceğim onu istiyorum.
Ne diyorlar, gelin beni yağlı yağlı.
Aynen öyle. Çok yağlı yağlı kuru kuru girdim ben de. Siz kalkanınızı değiştirin. Sağlam kalkan varsa onu alın.
Benim kalkanım canı daha çok.
Queen'i adamlar iyi kesmiş ama bu arada ben diyeyim. Bayağı hızlı.
Beni biz kestik lan.
Hayır.
Ama bence bunun gözüne vurunca böyle rahat kesiliyor. Oğlum burada bir yerde adam ölmedi mi lan? Orada bak.
Ee, bunun blueprint yeri nerede?
Kanka o şeyi ortası.
E, baktım sanki oraya hiçbir şey atmadı. Oğlum her yeri lootlamışlar lan bunlar.
Oğlum ne ara lootladılar lan?
Lan
Vallahi lootlanmış.
bu ipne üç tane reaktör almış.
Ben bir tane reaktör buldum. <laughs> İsmail ne oldu kardeşim sana? Bir şeyler olmuş. <laughs>
Ne oldu ya?
Yürüyemiyor gibisin.
He ağrım.
Aldınız mı her şeyi?
Kaçan birini daha gördüm yolda. Kanka bir şey yok ki, adamlar lootlamış amına.
Ben dört tane reaktör aldım adamın üstünden.
Aha. Loot'u alanı buldum vallahi.
Vallahi.
Vallahi buldum. Ananı avradını. Yavşak bir de free kit girmiş. Şuna bak. Evet. Bunu attık, bunu aldık, bunu attık, bunu aldık.
Beyler bak X P için Queen'in şeylerine bakın.
Bunu attık. Bunu da attık. Bunu da attım, bunu aldım abi.
Oğlum şunun içindekilerini alıp atsaydınız yere. Bu, bu şeye geliyor.
Ne geliyor?
Geliyor.
Mermim kalmadı benim ya. Attım mermileri. Ee,
Orbiter is en route.
üç tane Queen reaktörüm var.
başka buralarda
dört tane de bende var.
on üç tane olması lazım normalde.
kaçan göçen elemanlardan şunları lootladınız mı? Kaç tane olması lazım?
on üç veya on iki.
Sizde kaç tane var?
dört.
üç.
dört, üç daha yedi. on, on dört tane var.
Hepsini almışız o zaman biz. Hepsini biz almışız yani.
Normal mi çıkarız, eşten mi çıkarız?
Normale yetişiriz herhalde ya. dört dakika var.
Geç var bende.
Kimse kalmadı herhalde ama.
Yok be, hiç gerek yok. Herkes geliyor kanka zaten buraya şeyden sonra. Ama burada bir bacak kabuğu buldum.
O zaman geçi, geçi attım.
Aha buldum. <laughs> Bir tane daha buldum.
Silah.
on beş mi oldu oğlum?
Ee, ee, ne?
Dedim bunlar şeyde projede iyi para edecek. Satmayın ha. Projeye verirsiniz direkt.
Kanka bunları envanterde tutamayız ya. Satmak lazım bunları.
yüz yirmi K oldu.
yüz altmış sekiz.
Kaç K kaç K?
iki yüz yirmi.
üç yüz K kanka.
Alamıyor, alamıyor.
Ü- üç yüz K.
Vurgunu şey yapmış ya. Şey yaptı vallahi.
Okay sen de bak X P al.
Emre'ye mi bırakayım hep?
Vallahi yerdim. Envantere bir de var ya şey yaptım. Düzen yaptım.
<laughs>
Varsa şey fazladan silah şok cihazını mok cihazını atar alırım. Aslında var ya mermileri falan atıp tem alınırdı da.
Ben atmadım mermileri ya. Launcher lazım olur diye.
Bokunu çıkarmayayım dedim. Yok kendi silah bende.
Ark devresi çok iyi geldi bana ya. Bayağı bir ark devresi aldım.
Roketçi. Roketçi mi, roketçi mi kesmişler lan burada? Karakter yürümüyor ya.
yüz yirmi kiloyum ben.
<chuckles>
Çıkışa basın abi.
İsmail'de üç yüz vardı.
Ben üç yüz K'yım.
yüz kırk dört.
Burada da adamlar ölmüş. Ne abi?
Bakılır. Mer-, mermileri atar.
Oğlum burada da bu, <laughs> bu burada katliam ama boş.
Boşlar mı?
Şurada var iki üç tane adam. Ha burada da var. Bir çalının içinde bak, bunda loot vardır. Ben nereden biliyorum bu oyunu artık çözdüm ya.
Belki görev itemi vardır lan burada hepsine bak.
Oo, avcı dört kardeşim benim ya. Ne atarız?
Ama ha, bir şey atarsan söyle, ben alırım.
Al zımba dört.
Oo, mermi var lan bunda. Alabilir misiniz bu launcher ammo'yu?
Alırım ben stack'leri.
üç yüz, üç yüz üç K oldum.
İki, iki, iki stack var. Alayım mı ben alamıyorsam?
Ya alacağım alacağım.
Hmm.
Zımbı dördü nereye attın lan?
Loot'un içine attım ya. Burada oğlum bir sürü, oğlum bu ne lan?
Oğlum bunda iki tane de kalkan var. Bunları kalkanlar alın bence.
Bu boş.
E nereye alacağız amına koyayım?
Hmm.
Yani nereye alacağız? İyi diyorsun, güzel diyorsun da Oktay.
Evet. Ben de onun şeyini yapıyorum da.
Kanka efsane üç var.
Benim alacak şeyim yok.
üç tane efsane var orada. Bu ne lan? S O analizörü. Aa bu S O analizörü şey lan. Bir tane görevde çok lazım oluyor. Zor bulunan bir şey. Ben bunu alacağım ya. Neyi yerine alacağım abi peki?
Heh, onu almak için ne atacağım? Benim envanterime ne girecek bakalım onu almak için hadi.
<laughs> Dur. Kanka gel.
Dur dip, dibini çekelim.
İki tane iki tane ark devresi attım.
Nereye at?
Al şey alsın. Emre alsın. Emre'nin daha çok ihtiyacı var. Bende shield yok.
Normalde atmazdım da şu görev için çok lazım bu ya.
yüz on kaldım.
Alamıyorum lan.
Şurada ölü var.
üç saniyesi kaldı, kapanıyor.
Nasıl?
üç, iki, bir.
Ya yalanını senin.
<laughs> Yok yok, hepsine baktık kanka. Zımba dördü aldın mı Emre?
Aldım aldım.
Tamam.
Zımbı dört için var ya, üstündeki reaktörleri atalım.
<laughs>
<chuckles> Güzel ya.
Bayağı iyiydi bu. X P ne almışız?
otuz kalmışım ben.
otuz üç altı yüz.